Dünyanın görmezden geldiği katliamla başlayalım. İsrail Başbakanı Netanyahu ülke içindeki muhalefete rağmen Filistinlileri nefessiz bırakma çabasını sürdürüyor. Kara harekatı kapıdayken Hamas ateşkes görüşmeleri için hazır olduğunu duyurdu. İşte bölgedeki son durum.
Hemen çabuk, ışıl ışıl burası, çabuk arkaya dön.
İsrail tek bir gecede Gazze'de tam 200 hedefi vurdu. Elektriğin kesik olduğu topraklarda uyumak şöyle dursun, gece gündüz süren bombardıman acıyla kanla beslenen ve bitmek bilmeyen bir kabus gibi. Tel Aviv yönetimi Gazze şeridinde tam abluka kararıyla suyu da kesti.
Dünyanın en büyüklerinden olan Amerikan uçak gemisi bize doğru geliyor. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'i her şekilde destekliyor.
Netanyahu ise çok daha büyük bir katliamın hazırlığında.
Olası bir kara harekatı gündemde, bugünden yarına olacak artık, bu net. Zira 24 ila 48 saat arasında dendi. İşte sınıra sevkiyatlar da an be an gerçekleşiyor. Şu anda Gazze sınırına yaklaşık 10 kilometre uzaklıktayız ve askeri konvoylar sınıra hareket etmek üzere bölgeden ayrılıyor.
Gazze sınırında İzzettin El-Kassam Tugaylarından 1500 cansız bedenin bulunduğunu iddia etti Tel Aviv yönetimi. Son 24 saatte sızma yaşanmadığını, sınır içindeki Hamaslılarla mücadelenin ise sürdüğünü söyledi. Hamas'ın ateşkesi konuşabiliriz ama saldırılar sürerse mümkün değil çıkışı barış umudunu filizlendirdi, ancak Tel Aviv yönetimi durmak bilmedi. Hamas bölgeyi kan gölüne çeviren hava harekatında sivillerin hedef alınması durmazsa rehineleri birer birer infaz edeceğini duyurdu. Netanyahu ise kulak asacak gibi görünmüyor. 7 caminin yıkıldığı Gazze'de 7 gazetecinin hayatını kaybettiği her saldırı yeni bir enkaz, her enkaz endişe içinde bir başka kurtarma çalışması demek. Sirenlerin çaldığı Mescid-i Aksa'nın çevresi demir kubbeyi atlatabilen füzelerle hasar alıyor.
Hemen al, hemen. Hemen çabuk gel Niyazi gel. Niyazi gel.
Ekibimiz sınır yakınlarında Hamas'ın roketlerinin imha edildiği anlara da tanıklık etti.
Evet, ardı ardına patlamalar meydana geliyor ve hareketli saatler yaşanıyor şu dakika itibariyle Gazze sınırında. Ardı ardına patlamalar meydana geliyordu ve Hamas'ın ateşlediği o roketler etkisiz hale getiriyor. Tam da askeri sevkiyatın gerçekleştiği dakikalarda Ardı ardına Hamas tarafından roketler ateşlendi.
İsrail'de tahmini can kaybı 1000'in üzerinde.
Gazze bir imha savaşına maruz kalırsa İran ve Lübnan Hizbullah'ı da savaşa dahil olabilir. Özellikle de Amerikan silahları gibi geleneksel olmayan yöntemler cehennemin kapılarını açacak. Bunu İsrail de biliyor.
İskoçya Başbakanı Hamza Yusuf'un eşinin anne ve babası da Gazze'de mahsur kalmış durumda. Ancak tartışılan gözyaşları ona değil John Kirby'ye ait.
<clears throat>
Aa, evet. Bu çok üzgünüm. Affedersiniz. Bu fotoğraflara bakmak gerçekten zor.
Very difficult to look at these images, Jake.
Hayatını kaybeden 11 Amerikalı için duygulandığı anlar sosyal medyada timsah gözyaşları başlığıyla yer buldu kendine. İsrail güvenlik güçleri Gazze'lilere Mısır'a kaçmalarını söylüyor ama abluka sebebiyle bölgeye açılan tek kapı Refah'ta bir saldırının hedefi oldu. Geçişler geçici süreliğine kapatıldı.
Ebeveynlerimin yanına gitmeliyim. Şu an kendi evimizdeyiz ve tam anlamıyla nefes alamıyoruz. Bu pencereden dışarının görünüşü ve açık tutamayız.
Yaşananlara açık bir şekilde soykırım diyebilen az sayıda liderlerden biri de Venezuela Devlet Başkanı Maduro.
Gazze'de Filistin halkına yönelik soykırım başladı. İsrail, Gazze'de daha önce defalarca katliam yaptı. Gazze'de ayrım gözetmeksizin sivillerin yaşadığı binalar vuruluyor, her yer bombalanıyor, kadınlar ve çocuklar her gün ölüyor.
Barış için tek seçenek olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı işaret etti.
İnanıyorum ki bir lider olarak bu duruma müdahale edecek, ateşkesin başarılmasını sağlayacak ve adil bir barışın başlatılmasını çözecek kişi Erdoğan olabilir.